Murat Özen hoş geldin.
Hoş buldum.
Abonelerimizin karşısındayız yepyeni bir Orta Çizgi programıyla. Beşiktaş çalkantılı günler geçiriyor.
Evet.
Yönetim olağanüstü kongre kararı aldı. Herkesin malumu Aralık ayında Şenol Hoca bıraktı. Yeni hoca Burak Yılmaz ilk galibiyetini aldı. Beşiktaş Dolmabahçe'de Tüpraş Stadyumunda İstanbulspor'u iki sıfırla geçti.
Evet, camianın üzerinde bir kara bulut var. Ee, ben uzun yıldan beri Beşiktaş gündemini takip ediyorum. Meslek olarak, iş olarak, aşk olarak. Ben ilk defa bu kadar çalkantılı ve taraftarla yönetimin karşı karşıya geldiği bir dönem hatırlıyorum. Yani her yerde protesto var şu anda. Ee, yani yolda bile giderken e, Başkan Ahmet Nur Çebi protestoya uğrayabilir sokaktan geçen Beşiktaş tarafından. O durumda şu an e, gündem bu şekilde devam ediyor. Tabii İstanbulspor maçı çok önemliydi. Burak Yılmaz'ın da ilk antrenörlük kariyeri için e, Beşiktaş'ın başında ilk maçıydı. Daha önce hep yardımcı antrenörlüğünü yaptı Şenol Hoca'nın. Onun için de ayrı bir heyecan vardı. Onu da yansıttı zaten sahaya. Orada hep devamlı e, gözlemledik onu. E, çok iyi oynamıyoruz Demiray. Yani Beşiktaş iyi top oynuyor diyen varsa e, şu anda yalan söylüyor benim için, benim açımdan. Kötü futbol oynuyoruz ama e, bu tip kaoslu dönemlerde kazanmak güzel. E, yeni bir heyecanla herkes maça geldi. E, tabii Ghezzal'ın e, geri dönmesi, performansı, Cenk Tosun'un penaltı atarken taraftarın isteği doğrultusunda Ghezzal'ı topu bırakması, bunlar bu kötü günlerde e, bizler için olumlu yansıyan şeyler. E, kazanmak güzel ama takımın bir ritmi yok. Yani e, rakibi boğamıyoruz. Şöyle eskiden bir on dakika on beş dakika rakibi boğardı Beşiktaş. Şu an Fenerbahçe yapıyor bunu. Galatasaray yapabiliyor. Beşiktaş'ta maalesef bu yok. Yani maç bir sıfır iken e, yanındaki arkadaşlarla konuştuk. Ulan dedik Lugano maçına dönmesin. Çünkü bir ara İstanbulspor gelmeye başladı üstümüze.
Evet. Veya Pendik maçı.
E, aynı, aynı şekilde dedik e, mutlaka bir gol daha bulmamız gerekiyor dedik.
bir bir falan.
E, Cenk Tosun penaltıyı aldı. Ghezzal da golü tamam attı penaltıdan. Beşiktaş'ta bu kötü günde yaşanan bu süreç üç puan güzel. Ama e, artık gündem futboldan daha çok Beşiktaş'ta tamamen Beşiktaş'ın siyasetine çevrildi. E, başkanlık seçimine çevrildi. Olağanüstü kongreye çevrildi. E, hayırlısı olsun. E, artık önümüzde bir Galatasaray derbisi var. Onu da ilerleyen dakikalarda konuşuruz. Şimdi gündem seçim.
Beşiktaş'ta sosyal medyada özellikle e, sen de dahil birçok gazeteci e, şey tahminleri, tahmin demeyeyim de özür diliyorum. Kimler başkan adayı olabilir? İşte e, Ahmet Nur Çebi aday olmazsa Emre Kocadağ'ın adaylığı konuşuluyor. Fikret Orman e, televizyonlara çıkmaya başladı. Bazı yerlere açıklamalar yapıyor. Yıldırım Demirören'in ismi geçiyor.
Evet.
Divan Kurulu Başkanı'nın Tevfik Yamantürk'ün ismi geçiyor.
Tevfik Yamantürk.
E, birçok isim var. Unuttuğum varsa sen daha iyi biliyorsun. Nasıl e, bir şekil çıkacak ortaya sence Aralık ayında?
Abi şimdi e, kulisleri anlatayım. Buradan Beşiktaş taraftarına. Elimizde bir tane done var. Bu done ne? Sayın Hasan Arat'ın kesin ve kesin başkan adayı olacağı.
Evet, Hasan Hasan.
Yani Hasan Arat önümüzdeki yapılacak olan olağanüstü kongre seçiminde Beşiktaş Kulübü başkan adayı Hasan Arat. Bunu cebimize koyduk. Bir tane adayımız var şu anda. Ee, Sayın Ahmet Nur Çebi biliyorsun Bodrum'daydı. Ailesiyle e, bu durumları konuşmaya gitti. E, bu akşam e, başkan İstanbul'a geliyor. Şimdi burada aslında başkanın seçime girip girmemesi diğer adaylar için önemli. Şimdi ne önemli mesela? Emre Kocadağ. Şimdi Ahmet Nur Çebi aday olmazsa Emre Kocadağ aday olacağım diyor çevresine. Ben de kendisiyle bir görüşme gerçekleştirdim. Ee, adaylık sinyalini aldım ondan. Yani aday olma niyeti var Emre Kocadağ'ın. Şimdi Tevfik Yamantürk aynı şekilde başkanla konuşacak. Ee, başkanın hamlesini bekliyor. Ve aslında burada sürpriz bir isim var, Yıldırım Demirören. Yani evet, Spor Toto'nun şu anda sahibi işletiyor Yıldırım Demirören ama tabii o süreci nasıl atlatırlar hukuken onu bilmiyoruz. Ama konuşulan kulislerde, camiada e, konuşulan durum şu. Sayın Ahmet Nur Çebi aday olmazsa Yıldırım Demirören mutlaka aday olacak deniyor. Şimdi bunlar hep kulis konuşmaları. Yani dedikodu diyelim bunları. Örnek veriyorum, senle ben bunu konuşuyorum. İşte e, Ahmet'le Murat konuşuyor. Murat'la Hüseyin konuşuyor. Bunlar e, camia içerisinde dedikodular. Ama elimizdeki tek kanıt şu anda kesin ve kesin yüzde yüz olan Hasan Arat'ın aday olarak girmesi. E, tribünlerin inanılmaz tepkisi var Sayın Ahmet Nur Çebi'ye. Yani şimdi ben şöyle düşünüyorum. O, oldu ki Ahmet Nur Çebi seçime girdi. İyi de bir liste yaptım. Serdal Adalı da bu arada İstanbul'a geliyormuş o da. Ee, Serdal Adalı'nın da e, kendi etrafıyla, çevresindeki insanlarla, devamlı yol yürüdüğü insanlarla e, bu süreçle alakalı bir toplantı yapacağını duydum. Söyleniyor bunlar. E, acaba Serdal Adalı tek mi girer? E, o da Çebi'yi destekler mi? Veya Çebi'nin listesine mi girer ikinci başkan olarak? Bunlar şu an konuşuluyor Beşiktaş'ta. E, bizler de bekliyoruz. Tabii aslında burada merak edilen soru şu. Ya benim kafamda merak ettiğim soru şu. Ee, sana da sorayım ee, bir futbol sever olarak. Başkan Ahmet Nur Çebi seçime girdi Hasan Arat'la. Seçimi başkan kazandı. Kongre yapısı çok farklıdır.
Evet.
Dışarısı gibi değil kongre yapısı. Oldu ki Ahmet Nur Çebi kazandı. Taraftarın reaksiyonu ne olacak?
Yani istifa demeye devam mı edecekler yoksa ya bir şans daha verelim deyip işte kongre burayı seçmiş. Liste değişti. İstemediğim insanlar vardı yönetim içerisinde. Liste değişmiş. Örnek veriyorum, Serdal Adalı ikinci başkan olarak gelse taraftarın tutumu çok önemli bence. Yani dün bir basket maçındaydık Tofaş, Beşiktaş Emlakjet. Orada bile inanılmaz tepkiler vardı Beşiktaş yönetimine. Yani e, normal şartlarda basket takımı şu anda başarılı gidiyor. Euro Cup'ta e, turnuvanın favorisini yendin deplasmanda. E, Tofaş'ı da yendin farklı bir şekilde. Ama yine tepkiler devam etti. E, çok ciddi bir kaos var camiada. Çünkü taraftar e, Başkan Ahmet Nur Çebi yönetimini istemiyor. Bunun sebebi olarak da yapılan transferler, işte geçmişteki sadece kazanan bir üç kupa var. Ondan sonraki dönemlerde erken dönemde şampiyonluk şansının azalması, kalmaması e, taraftarı resmen e, bu tepkilere sebep itti. Tepkilere neden oldu. Vallahi bekleyip göreceğiz. Bence dananın kuyruğu bu akşam belli olur. Biz gerçi banttan çekeceğiz bunu, akşamüstü yayınlayacağız ama bu akşam belli olur çünkü Başkan Ahmet Nur Çebi İstanbul'a geliyor. Bu akşam görüşmeler olur. Ee, çok büyük ihtimal gece yarısı ve ya da belki yarın sabah artık bu süreçle ilgili kararlar alınır. Ee, çarşamba günü başkanın açıklama yapacağı söyleniyor. Ben belki yarın bile yapabilir bu açıklamayı Sayın Ahmet Nur Çebi. Ve şöyle bir durum oluştu. Beşiktaş Kulübü eski başkanı Fikret Orman'ın dün e, Sözcü Gazetesi'nin yapmış olduğu, e, Sözcü T V yapmış olduğu açıklamalar var. Çok sert açıklamalar, zehir zemberek açıklamalar yaptı Fikret Orman.
Evet.
Mutlaka Ahmet Nur Çebi ona cevap verecektir. E, oradaki konuşma tarzı, biraz alaycı tavrı Fikret Orman'ın Çebi tarafına nasıl yansır? E, ben de merakla bekliyorum. E, Beşiktaş'ın hayırlısı neyse o olsun. E, umarım çok adaylı bir seçim olur. E, zaten Hasan Arat girdi. Tevfik Yaman Türk girsin, Emre Kocadağ girsin, Ahmet Nur Çebi, Serdal Adalı, Yıldırım Demirören. Yani kim girerse girsin Beşiktaş için hayırlısı neyse o olsun. Çünkü artık ben başarısızlıkları istemiyorum Demiray. Yani ben şimdi burada Yakup burada bizden önce program çekti. Beni görünce gülmeye başlıyor. Yani ben Yakup'un bu e, çirkin suratını görmek istemiyorum yani gülerken, anlatabildim mi? Yani Galatasaraylı, abim Galatasaraylı. Ben beraberlikte veya puan kaybında ben abim beni aramasını istemiyorum yani. Anladın mı? Beşiktaş taraftarı evet Sayın Ahmet Nur Çebi borçları indiriyoruz, işte finansal yapıyı ödenebilir hale getirdik diyor da ya başkanım sportif başarı yok. Yani Yakup Çınar benimle makara yapıyor. Abim benimle makara yapıyor. Sen Fenerbahçe olarak benimle makara yapıyorsun. Ben bu duruma düşmek istemiyorum ya. Tamam eyvallah, finansal açıdan ödenebilir hale geldi, getirdiniz de şimdi aldığınız adam Onana ortalarda yok. Nerede abi Onana? Kaç para para verildi?
Rebic'i aldık. Ortalarda yok şu an. Yani performans gösteremiyor bu iki oyuncu da. E başka kimi aldık abi biz? Söyle isim ver. Bahtiyar'ı aldık. Dün fena değildi.
Bahtiyar.
Kötü oynamadı. üç buçuk milyon euroya, dört milyon yakın para verildi. Yani bu iki Onana ve Rebic yerine iyi bir oyuncu alsaydın.
Chamberlain alındı, Rashica alındı.
Ya Chamberlain bence oynuyor. Dün gerçi çok kötüydü Chamberlain. Rashica dün oyuna girmedi ama daha önce forma şansı buldu. E şimdi Rebic kayboldu. Onana kayboldu. E taraftarın da tepki göstermesi çok normal abi. Yani şimdi buraya baksan maaşlarla beraber nereden baksan bir on milyon euroluk para gitti bu iki oyuncuya.
Evet.
Bunların yerine buraya bir iyi on numara alınsaydı belki bu tepkiler olmazdı. Belki takımın şu andaki puan farkı, puan durumu daha farklı olurdu. Bunlar hep hata. Bunlar maalesef hata. Valerien Ismael dönemi geldi. Oradaki yaşanan kötü süreç iyi yönetilmedi. Taraftarla başkan arasındaki bağ koptu. Çok fazla iletişimsel anlamda başarılı olunamadı. Zaten Beşiktaş kulübünün iletişimi yok. Bence yok yani. O kadar kötüler. E bir de karşılığında Fikret Orman gibi bir adam var. Yani hitap gücü inanılmaz güçlü. Dün başkanı dinlerken eski başkanı Fikret Orman'ı yani ağzım açık dinledim. Hitap gücü inanılmaz güçlü ve izlettiriyor, dinlettiriyor kendini. O yüzden başkanın eğer gelecekse de aday olacaksa da iyi bir kadroyla aday olup çevresindeki insanları komple değiştirmesi gerekiyor. Çünkü başkanın, ben şahsi eleştirim bu benim. Başkanın çevresindeki insanların ben doğru insanlar olduğunu düşünmüyorum ve başkanın kötü yönlendirdiklerini düşünüyorum. Ee, Beşiktaş'ın hayırlısı neyse o olsun. Ee, Hasan Arat aday oldu. Ee, Hasan Başkan'ı severim ben. Ee, bir iki kere telefonda görüştük kendisiyle. Ee, Beşiktaş'ın hayırlısı olsun ya. Çok fazla söylenecek şey yok. Seçim günü zaten e, burada adaylar resmi olarak açıklandığında hepsini konuk olarak da yeni açığa alacağız inşallah.
Zaten bir de şimdi şöyle bir şey var. Sen dedin ya işte Ahmet Nur Çebi, Ahmet Başkan ailesiyle bir görüşecek. Muhtemelen işte hani e, değerli ha, görüş, değerli eşinden ne bileyim tüm aile fertlerinden bir muhasebe yapmışlardır aralarında.
Görüştü.
Zaten yeniden başkan olursa Ahmet Nur Çebi bence senin az önce değindiğin e, bilerek veya bilmeyerek yaptığı hatalardan ders çıkararak yepyeni sıfırdan bir yönetimle Beşiktaş'ın camianın sevdiği isimler, işte Serdal Adalı olabilir dedim mesela yönetiminde veya onun göstereceği biri.
Tamam. Yani şimdi ders ders çıkaracak da abi olan Beşiktaş'ın bir senesi iki senesi ne oluyor?
Şeye geliyorum şimdi. Sen dedin ya taraftar nasıl bir tepki verir? İşte taraftar orada şunu diyebilir. Tamam yeniden seçildi diyelim Ahmet Nur Çebi. Kongre yapısı farklı çünkü. Ya, tribün gibi değil. Yeniden seçildi. Yepyeni bir liste. Bu sefer taraftar şunu yapabilir. Yapacak bir şey yok. Beşiktaş Kongresi başkanını seçmiştir. Bize de bir bekleyelim. Devre arası transfer dönemi geçsin. Yeni hoca kim olacak? Belki çok iyi transferler olacak devre arası falan. Taraftar orada bekleyebilir.
Zaten eğer Fenerbahçe ve Galatasaray'la puan farkı açılmazsa devre arasına kadar Beşiktaş'ın mutlaka artık iyi bir on numara getirmesi gerekiyor.
Ha, bir de puan farkı açılmazsa. Evet.
Yani e, bir şeyleri görmeleri gerekiyor.
Aynen.
Mesela Onana'ya o kadar para verdik. Onana'yı ya kazandıracaksınız tekrar ya da iyi bir rakama aldığınız parayı en azından Onana'yı gönderip oraya iyi bir adam alacaksınız.
Yani siz Onana'yı gönderemezseniz ve Beşiktaş Onana'dan faydalanamazsa tepki alman çok normal Demiray. Yani e, taraftar bu konuda haklı.
İki maçtır ee, bazı taraftarların Cenk Tosun'a tepkileri var.
Vallahi Cenk Tosun'a var, bütün futbolculara var. Ben mesela İstanbul...
Ama Cenk Tosun'a sanki ayrı var. Böyle koşmuyor diyorlar. Dünkü gol sevincinde Sevinç Yumağan'a bir Twitter'da bir video gördüm.
Yok yok.
Böyle yavaş yavaş gidiyormuş falan.
Ya bunlar çok...
Sözleşme oluyor olabilir mi?
Ya sözleşme olayı Cenk Tosun'un bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Salih'in de aynı şekilde ama zaten taraftar ilk beş dakika sırtını döndü abi.
Hani onun için dedim, evet. Evet evet.
Yani futbolcuya sırtını döndü. E zaten Çarşı grubu sosyal medya hesabından bu tepkinin olacağını duyurmuştu. beş dakika sessiz bir ortam. Bütün tribünler sırtını döndü futbolculara. E, hatta futbolcular gitti, taraftarı alkışlamaya kalktı, ıslıkladı Beşiktaş taraftarı maç başında. Yani taraftar şöyle düşün abi. Taraftar sadece yönetime tepki vermiyor. Bak taraftar yönetime verdi. Şenol Hoca'ya verdi.
Verdi.
Son maçta hocanın son çıktığı maçta söylesin hoca takım niye oynamıyor dediler.
Bu takım niye oynamıyor?
Futbolculara verdi. Yani burada eşit bir dağılım var taraftar tarafından. Yani burada sadece evet yönetim belki pastanın büyük bir çoğunluğunu aldı ama hocaya da tepki gösterdiler, futbolculara da gösterdiler. Ya taraftarın istediği tek şey biz iyi Beşiktaş izleyelim abi. Biz keyif alalım. İşte ne bileyim tekrar söyleyeyim. Yani Yakup gibi, işte senin gibi böyle Fenerbahçeli sen yapmıyorsun evet.
Ben bir dakika bir şey diyeceğim. Bir dakika, onu bir düzelteceğim. Ben sen yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Ben de zaten bu seneye kadar Ali Koç Başkan geldi, başarısızlık. Hani biz de dertliyiz. Sizin halinizden en iyi biz anlarız. Ama Yakup Çınar yapıyor mu bilmiyorum.
Evet. Yapıyor. Yakup Çınar yapıyor. E, maalesef onun o çirkin yüzüyle kapıyı açtığında bana gülmesi falan beni çok rahatsız ediyor. Ama adamın hakkı abi. Galatasaray iyi gidiyor şu an. Bir şey diyemiyorum.
Evet.
Beşiktaş'ta da aynı şey olsa ben de onunla makara yapardım. Yakın arkadaşım.
Biz de iyi gidiyoruz. Nazar değmesin.
Çok normal karşıladım. Fenerbahçe vallahi bu sene iyi gidiyor. Bence e, şampiyonluğun en büyük adayı Fenerbahçe.
Evet. Sevinelim artık.
Tişörtü sordun mu?
Ha evet, Yakup Çınar da burada yanımızda. Tişörtünü çok beğenmiş.
P tişörtü.
Hediye edebilirim. Hediye hediye edebilirim kardeşime.
Ben giymem abi.
Sana zaten yakışmaz. Ee, güzel. Güzel tişörtümü giyiyorum.
Abi Murat Özen bir de biliyorsun spora başladı.
Tabii.
Bayağı fit, bak üçgen vücut, kollar falan bayağı çıktı.
Ya bunları yayından sonra konuşabiliriz.
Spor da iyi gidiyor. Konumuza dönersek ee, büyük bir seçim bekliyor abi Beşiktaş'ı Aralık ayında.
Evet.
Hayırlısı olsun diyelim. Dediğin gibi çok aday var. Ahmet Nur Çebi'nin adaylığına göre de çıkacak, çıkmayacak.
Abi çok aday yok aslında. Şu an sadece tek resmi aday var ama Çebi'nin olmaması durumunda aday sayısı üç iken dört olabilir.
Yok, ismi geçen, ismi geçen çok aday var.
Çünkü herkes Başkan Ahmet Nur Çebi'nin kararını bekliyor.
İşte ona göre isimler çıkabilir.
Evet.
Murat Özen listelerde olacak mı acaba? Öyle bir sürpriz var mı?
Yok canım estağfurullah. Bizim haddimize değil ya Beşiktaş yöneticisi olmak şu anda. Biz işimizden memnunuz. Biz Beşiktaş taraftarına doğru haberleri vermeye çalışalım. Kimsenin adamı olmadan e, Kendi bildiğimiz doğrultuda bilgileri verelim. Bizim öyle yöneticilik yöneticilik. Ha ileride belki bir kırk beş yaşına gelirim, kırk altı niye olmasın yani, neyimiz eksik? Biz de Beşiktaşlıyız. Ee, parası olup da Beşiktaş'ı duruma düşürenleri de gördük zamanında. O yüzden ileride ya belki kırk altı kırk yedi niye olmasın abi? Herkesin hayalidir Beşiktaş kulübü yöneticisi ama şu anda bizim haddimize değil yani. Herkes yerini bilsin, ben de kendi yerimi biliyorum.
Uzun bir milli ara var şimdi Beşiktaş'ın önünde.
Evet.
Her takım gibi. Ee, Gedson'un yokluğunu çok hissediyor Beşiktaş. Gedson dönecek muhtemelen milli arada.
Vallahi Gedson'la ilgili yani sakatlığı hafif dediler. Dün Ertem Şener, Ertem abi video yayınlamış. Bastonlarla geziyor Gedson.
Ben de anlamadım onu.
Ve işin garip tarafı abi, iletişimden bilgi alamıyoruz. Yani Gedson'un neyi var abi? Beşiktaş kulübü bununla ilgili bir açıklama bile yapmadı. Bilgilendirme yok. Biz sadece duyduk, bizi arıyoruz işte, diyoruz ki Gedson'un neyi var? Ya omuzunda bir sakatlık var, ne bileyim adalesinde bir sakatlık var. Abi dün Gedson bastonlarlaydı. Galatasaray maçı nasıl oynayacak? Bence o haldeki Gedson'un Galatasaray maçını oynaması gerçekten zor.
Ee, Mert Günok muhtemelen Masuaku ile beraber. Belki dönebilir, oynayabilir, yetişebilir.
Ya oynar da ya bence Ersin de şu an kötü değil.
Şuraya geleceğim. Burak Hoca on üç günlük pardon on üç gün tabii on üç on beş günlük milli arayı değerlendirecek ve e, teknik direktörlük kariyerinin daha başlangıcında büyük bir sınava çıkacak. Rams Park'ta Galatasaray derbisi oynayacak milli aradan sonra Beşiktaş. Hadi diyelim ki Gedson, Mert Günok, Masuaku döndü. Tamam, Ersin devam edebilir kalede ama daha elinde bir e, büyük kozları olacak. Kadro ona göre şekillenecek Burak Yılmaz tarafından.
Ya milli ara şu an Beşiktaş'a yaradı.
Evet.
Tam böyle kaos ortamı, tribünler belli, yönetim arasındaki problemler belli. Milli ara Beşiktaş'a yaradı. Burak Hoca'ya da yaradı. Kendi belki oyun sistemini değiştirecek. Şenol Hoca'dan kalan bir oyun sistemiyle çıktık dün. Belki oyun sistemini değiştirecek. Ee, sakatlıkların dönme ihtimali yükselecek.
Evet.
Şimdi Gedson'la ilgili bir şey söyleyemiyorum. Çünkü normal hafif bir sakatlığı var dediler. Bastonla gördük adamı yani. O idmanlar da basına kapalı olduğu için çok fazla bilgi alınmıyor bu konularda. E, kulüp de vermiyor bilgi. Ama derbi derbidir ya. Yani evet, kağıt üzerinde Galatasaray şu an favori. İyi top oynuyorlar. Ama derbide her şey değişebiliyor abi. Beşiktaş'ın en kötü hali Galatasaray'ı yenmeye yetebilir. E, biliyorsun Fenerbahçe maçları da Beşiktaş için zorlu derbiler ama biz kalecisi Fenerbahçe'yi yendiğimiz günler oldu.
Beşiktaş sağ olsun en kötü zamanda gelip bize hep çelme çakıyor.
Gelip Fenerbahçe, evet Fenerbahçe yeniyor.
Evet.
E, derbilerde çok e, netice belli olmaz ama kağıt üzerinde evet Galatasaray şu an favori gözüküyor. Herkes de o şekilde. Ama belli olmaz abi, Beşiktaş e, çok farklı bir şey yaratabilir yani Rams Park'ta.
Bence ekstra bir motivasyonla ekstra bir motivasyonla hazırlayacak takımı Burak Hoca. Çünkü kendisi için de çok önemli bir maç.
Çok önemli.
Yani sallıyorum, Beşiktaş'ın Galatasaray'ı derbide yenmesi gerçekten bir Burak Yılmaz için çok büyük bir artı olacak.
Peki başka bir soru sorayım. Şimdi muhabbet ediyoruz.
İki takım için bu arada.
İstanbulspor'u yendik Şenol Güneş gidince.
Evet.
Galatasaray'da yensek Taraftar ne der abi? Acaba hatada hocada mıydı diyebilir mi? Dönebilir mi iş oraya?
O biraz takımın oyuna da, oyununa da şey. Ya sallıyorum hiçbir şey oynamadın atıyorum. Gittin Seyrantepe'de. İşte atıyorum bir sıfır doksanda hani bir tane şut attın gol oldu diyelim.
bir sıfır yendin abi. Tamam, üç puan. Tamam abi. üç, üç puanla döndün abi sen. Ya kolay mı abi Rams Park'ta şu, şu Galatasaray'ın şu kadrosu üç puanla dönmek?
Tamam tabii ki çok önemli bir puan.
Aldın üç puanı. Ne olur sence taraftarın?
Bir iki maç daha bekler taraftar.
Buradan, buradan soralım taraftarlarımıza.
Soralım.
Ee, yorum yazsınlar. Ee, ne düşünürler? Yani İstanbul yendik. Galatasaray acaba oyuncular mı hocaya karşı tavır aldı yoksa hocada mı bir hata vardı? Mesela bu soru çok konuşulmaya başladı. Gündem bu olur. Benim kendi düşüncem bu ama tabii buradan Beşiktaş taraftarlarının da bu konuyla ilgili düşüncelerini ben merak ettim. Bütün yorumları okuyorum zaten. E, bunu da okuyacağım.
Murat Özen bir şeyler biliyor bence. Biz haftaya derbi özel yapalım.
Yapacağız tabii.
Aynen.
Derbi özeli yapacağız.
Derbiden önce.
Yok şu an derbi özel yapıyor zaten. Dakika başı yayına giriyorsun. Yani şu an derbi özel oldu zaten ya. Her dakika Yakup yanımda. Yakup'a soru sorduruyorsun.
Dikkat ediyor musun? Senin yayınların hep geliyor.
Geliyor. Beni çok seviyor.
Derbi özeli yapacağız. Derbiden önce hızla derbi özeli <laughs> yapacağız.
Evet. Şu, yani işte bu adam bu tiple beni her gördüğünde gülüyor maalesef. Hele bir de Galatasaray'ı kaybedersek ben var ya ne radyo gole çıkarım ne buraya bir daha gelirim.
Murat direkt hastalanıyor. Beşiktaş kaybedince Beşiktaş kaybedince Murat Özen hastalanıyor abi.
Ben ben direkt o gün hastalanırım abi.
Hiçbir yayına çıkmıyor.
Vallahi ben bir Fenerbahçeli olarak artık bunu sizin sayenizde abonelerimiz falan biliyor. Derbi işte artık bize yarayan bir skorla bitsin abi. Ne diyeyim?
Beşiktaş kazansın diyorsun.
O yarıyorsa öyle olsun. Diğeri yarıyorsa öyle olsun.
Beşiktaş kazansın diyorsun. Valla iyi olan kazansın diyeceğim de onu çok içten söylemiyorum. bir sıfır olsun Beşiktaş'ın olsun. Ee, hakemlerin iki takımı da doğuramayacağı adaletli bir maç yönetmesini temenni ediyorum. İnşallah e, hakemler, yanlış mı söylüyorum Yakup? İnşallah adaletli bir maç yönetirler.
Kesinlikle.
Çünkü oradaki her futbolcunun alın teri var abi. Taraftarların alın teri var dışarıda.
Tabii aynen öyle.
Ee, o yüzden adaletli bir maç yönetsinler. Gördüğünü çalsınlar. Ee, artık iş sahadaki futbolcular da teknik heyette. Ee, bizler tribünlerde inşallah gol atarsak e, attığımız golleri sevineceğiz. Başka bir şey olmayacak. Kazanan Türk futbolu olsun, Beşiktaş olsun.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum yorumların için. Benim sorularım bitti. Senin son eklemek istediğin bir şey varsa alayım.
Yok. Valla seçim süreci önemli. Beşiktaş camiasının şu an gündem maddesi. Ee, Yeni Açık YouTube kanalından e, çok büyük bir ihtimal adaylarımızı alacağız. Ee, gideceğiz kendilerine, ricada bulunacağız. Kırmazlar diye düşünüyorum.
Kırmazlar.
Ee, orta çizgi nokta com'dan da zaten devamlı e, akış devam ediyor. Ee, beğensinler, yorum yapsınlar, paylaşsınlar. Başka bir şey istemiyoruz. Ee, herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Son bir soru soracağım.
Sor.
Son bir soru. Senin hissiyatını merak ediyorum. Fikret Orman aday olur mu?
Olmaz.
Ahmet Nur Çebi peki sence aday olur mu? Hissiyatın ne diyor?
Bu çok zor soru.
Yani hayır, his, ne hissediyorsun?
Yani yani şimdi şöyle düşünüyorum. Fikret Orman'ın dünkü yaptığı açıklamalardan sonra aday olma ihtimali olmama ihtimalinden daha yüksek.
Evet. Onun için sor.
Çünkü Ahmet Başkan inatçı bir adam.
Dün çünkü
Karadenizli.
Ee, yani çok ağır konuştu Fikret Orman. Babasından izin alması falan gerekti. Çok ağır kelimeler kullandı. Taklidini yaptı. Ya bunlar başkanı biraz tahrik edebilir, Ahmet Başkan'ı. Ee, ama tabii burada yanına alacağı insanlar önemli. Yani şimdi e, kulislerde konuşulan isimler işte Adana'nın listesine gireceği söyleniyor. E, veya e, başka isimler de var. Yani o önemli ama Beşiktaş'ın hayırlısı neyse olsun. Yani ben bu konuda tarafsız kalmayı tercih ediyorum. Beşiktaş tarafındayım. Kim Beşiktaş'ın hayırlısı o hayırlısını getirecekse onun olmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Orta çizgi bitti.
Görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere.